Anamdan yadigardı. Alim'in yoluna feda olsun. Bozdurur, paraya dönüştürür. Siz gelin kaynına aklınızı bozmuşsunuz. Varın, ne haliniz varsa görün! Olur mu ki hanım kızım? Ana! Sen Alim'i oğul diye seversin. Ben erim diye severim. Er sevgisi oğul sevgisinden üstündür, bilmez misin? Hele bir düşle ana! Boy boy torunların olmuş. Hepsi de oğlan. Şu mağazlar kapanmış. Evimize tarlamıza bet bereket gelmiş. Güzelin güzeli hanımım. Güzelin güzeli gelin kızım. Komşular bu dediklerini duysunlar da utansınlar. Ben ne bilirdim alemi bunca sevdiğini. İşte bildim de kendimden utandım. Sen bu cennet ananı hoş gör. Şimdi yaptıklarını bağışla yavrum. Bir sual eden olursa köyüne akrabalarına gitti dersin. Gel gitme, vazgeç bu sevdadan. Şu anam olmasıydı bir başımızı alır giderdi. Mevlam uzun ömür versin. Hanım. Sen kaygılanma Ali. Kumamı el üstünde tutacağım. Canım gibi seveceğim onu. Hele bir de döl verirse çocuklarını çocuğum sayacağım. Kusur bende Ali. Biliyorum. Gönlümün ona kayacağını sanma. Bir kere seni sevmişim ben. İstersen çocuk boşarsın onu. Şu keseden Zehriye'ye varayım, bir bildiğim olacaktı orada. Gitme! Bu elindeki paraya kimse kız vermez. Gel gitme! Bir evin bir kızını aramıyoruz ki. Güzel olmasa da olur. Maksat çocuk. Çocuk değil mi? Çocuk evet. Öyleyse bulurum. Hanım. Gitme kal. <laughs> yapma, yapma bir gören olur. Yapma. Görsünler. Asıl avradım değil mi? Vay pepem vay! Vay gözümün Elif'i vay! Vay sürmeli gözlüm vay! Kim ne yaptı ki sana ağlarsın? Ha. Şu sudilerden Nuriye'nin evini arıyorum. Hısımımız olur. Hı. Teyzeni götür gel. Sağ ol bacım. A canım, a kurban. Sen dellenmişsin hanım. İnsan kendi üstüne kuma getirir mi hiç? Yeni gelenin de çocuğu olmadı hadi, ne olacak? Yeni bir kuma daha mı Ola ki Ali kusurludur. Alim aslanlar gibi Nuriye abla... ...Bir kusuru yok. Kusursa bende... ...Bende herhalde. Bu parayla kız bulamazsın ki be Heyhanım. Ne bu köyde, ne bir başka köyde. Başlık paraları on binden başlar oldu. Ama Alim yedi köyün bir yakışıklısı. Gel vazgeç, Bunları iyi akıllar değil sonunda başını taştan taşa vurur. Başlığı ne? Peşini on beş bin. Senetlisi yirmi. Senetlere sağlam kefil bacım. Üç bine bırakırım. Size yük olmaz hiç. Kendi işini kendi görür. Bir kusuru bacaklarında. Bir de erime danışayım. Ben çok sevdim kızını. Haftaya gelirim inşallah. Alıcıysan iki bine de bırakırım. İyi düşün. Babam. Kadersiz kızın geldi babam. Öldün öyleli kızının yüzü hiç gülmedi babam. Kadir Mevlam onmaz dertlere saldı kızını babam. Bir dert ki ne dayanılır, ne çekilir. Sen bana yardım et babam. Sen bana yardım et Kadir Mevlam. <laughs> domuzla. Kahpe gölleri. <laughs> Allah'tan korkun bari, boynuz devrile! <laughs> Kimsin sen anam? misin, cim misin? Bir garip yolcu bacım, susamıştım da. Bakraçları doldurayım. Kardeşlerin mi, oğlanlar? Uzaktan hısım olurlar, babaları bir de yatalak neneleri var. Allah hepsinin belasını versin! Ne kurtulsam ellerinden! Yolun nasıl düştü buralara? Bir başına mısın, ne arar, ne sorarsın? Kuma bakıyorum köylerde. Kuma mı, kime? Hısımlarına mı? Hayır, kendime! Kendi üstüne mi? Kendi üstüne. Erimden de tutamadım, dert oldum, yollara düştüm günlerdir. Bir kuma arıyorum. Buldun mu? Hı. Başlıklar ateş bağlı. Elimdeki paraya kimse yanaşmadı. Bir beş binim olaydı belki. Beni, beni alsana bacım. Bin liraya bile verirler. Al beni. Kulun kölen olayım kapında. Yeter ki bu gavurların elinden kurtulayım. İş, çocuk doğurmaksa kolay. Anam karının on bir çocuğu var. Yeğenlerimkiler sen az değil. Sülalem doğurgandır. De Yüzünü kara çıkartmaz. Güzel kuma başına dert olur bacım. Tepene çıkar. Elini sahiplenir. Beni al. Körlüğüme bakma. Elimin erdiği her işi yaparım. Çocuklarım da senin olur. İstersen üstüne geçirtir. Anaları sen olursun. Kurtar beni şu zalimlerin elinden bacım. Zilha! Zilha! Babaları! İsteyecek misin beni bacım? İsteyeceğim! Oh güzel bacım, altın bacım! Seni Allah gönderdi, Allah! 1500'den kuruş aşağı olmaz. Bir kez de erime danışmam gerek madem öyle. Sen bilin, erim bilir. Yalnız bu kızın isteklisi çoktur. Anca bir hafta tutarım. O da 100 lira kapara aldıktan sonra. Geldin geldin, gelmezsen paran yanar. Yok, o kadar geçe kalmayız. Tezden erimi alıp gelirim. Bunun körlüğüne bakma, soyu sopu malfız keçisidir. Çocukların sayısını muhtar bile bilmez. Erimi razı ederim ben. Bir haftaya kalmaz gelir alırız seni. Allah senden razı olsun bacım. <laughs> Çekilin yolundan! Bırakın, geçeyim! <laughs> Kesiliver! Yarına bir şeyin kalmaz. Sabahla yola çıkarsınız. Geç kaldılar değil mi? Hüseyin Ali'yi bulamadı mı acil? Tasalanma, gelirler neredeyse. Biz geldik nene. Hı? Hoş geldin oğul. Otursana. Hüseyin yaralı deyince senin için Dönerken iki uğursuz yoluma durdu. Başlık parası için. Vermedim. Bıçak çektiler. Bayılmışım. Köylüler yetişmişler. Çin'le ne lokman ekilmiş meğer! Hüseyin öğleye doğru vardı köye, anam... Hiç meraklanmasın, oldu. Hem de bin beş yüze. Yüz lirasını verdim. Belki beğenmezsin de paramız tümüyle yanmaz dedim. Güçlü, kuvvetli, genç... ...Soyu sopu doğurgan cinsinden. Bir kusuru var yalnız. Ama yok zararı. Çocuk da da. Nasıl olsa analık benden. Ne eksik hizmeti olursa ben yeterim. O doğursun sade. Doğursun da varsın gözü kör olsun. Kör mü? Aa. Ama genç. Ama güçlü kuvvetli. Doğurgan. Hemencecik döl tutan soyundan. Tezden gidip alalım onu. Ali hemen gidelim.